Çoban bir akşam toplamış hayvanları, ahıra dönerken ayağı bir yardan aşağı kaymış. Zor tutunmuş bir çalıya. Kendini yukarı çekemiyor, aşağısı uçurum. Başlamış bağırmaya. Kisme yok mu? Kisme yok mu? Bulutların arasından bir ışık süzülmüş ve ilahi bir ses. Evladım, sen iyi bir kulsun. Kendini huzur içinde aşağı bırakabilirsin demiş. Bizimki bir aşağı bakmış, bir yukarı bakmış. Başka kisme yok mu? Şimdi bu bir şakaydı. Bu bir şakaydı ama Doğu'nun gerçek hikayeleri şaka kadar komiktir. Ben iki kez Türkiye turnesi yaptım. Türkiye'nin her ilinde şarkı söyledim. Çok güzel anılarım var seksenli yıllarda. Doğu illerinden birinde bir işkembeci dükkanı gördüm. Aa, girdim hemen. O zaman da daha kolesterol nedir bilmiyoruz. Osman Müftüoğlu girmemiş hayatımıza. Yiyoruz, içiyoruz, mutluyuz. Bana dedim yarım baş getir ama göz koyma dedim. Biliyorsunuz yarım başa bir tane göz koyarlar. Ha şimdi hayvan sana bakar, sen hayvana bakarsın, yiyemezsin yani. Suçluluk duygusundan yiyemezsin. Yarım baş getir ama göz koyma deyince doğulu garson içeri seslendi. Usta yarım baş kes, kör olsun. Şimdi Erzurum'a gittik. Erzurum'da soğuk karlı bir kış günü faytoncu Turan müşteri bekliyor. Atlar bakımsızlıktan, yemsizlikten bir deri bir kemik. Turan müşteri bekliyor. Bir karı koca geldi, yüz ellişer kilo. Adam dedi ki yeğenim leblebici yokuşuna çek. O da öyle bir yokuş ki. Turan atlara baktı, müşteriye baktı. Atlara baktı, müşteriye baktı. Ağabey arkadan dolanın binin de hayvanlar sizi görmesin dedi. Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır Deneme Tiyatrosu'nda Hamlet oynuyorlar. Genç, genç çocuklar, arkadaşlar Hamlet oynuyorlar. Davet ettiler bizi, gittik. Hamlet'in trajedisini biliyorsunuz. Amcası babasını öldürür, annesiyle evlenir falan. Şimdi Diyarbakır Deneme Tiyatrosu'nda Hamlet'in babasının ruhunun tiradı. Oğlum Hamlet, ben babayın ruhuyum. Beni emeğin vurdu. Anayı da dizen hu. Öcümü alasın, ele kanımı yerde komirsen. Lan oğlum ele olmak, olmamak böyle şey var. Çekersen on dörtlüyü takır takır ayaklarına sayarsan. Bak ne biçim oluyor diyor.
Babamın bir tekerlemesi vardı. Karın güzelse ne işin var düğün evinde? Düğün senin evinde. Gir oyna çık oyna derdi. Karın çirkinse ne işin var ölü evinde? Ölü senin evinde. Gir ağla çık ağla derdi. <laughs> Şive, şive ne güzel bir zenginlik değil mi ülkemiz için? Ne çok şivemiz, ağzımız, lehçemiz var. Benim Kıbrıslı doktor bir arkadaşım var. Ma dedi Kıbrıs'ta vardı dandık bir otelcik. Atladık bir tayyareciye gittik yaptık güzel bir tatilcik falan böyle konuşurken arkadaşlar demişler ki oğlum artık doktor çıktın. Böyle cık cuk bunları bırak. De doğru konuş deyince. Bir gün geç gelmiş üniversiteye. Neredeydin hayrola demişler. Ağabeyimin bademlerini aldırdık demiş. İstanbul'da, İstanbul'da doğulu bir, doğulu bir hanım açıktan ilkokul sınavına giriyor. Diyorlar ki mide ne iş yapar? He valla yediklerimizi öğütür diyor. Kalp ne iş yapar? He kan deveranını sağlar diyor. Beyin ne iş yapar? He apartmanda kapıcılık yapar diyor. Şimdi hakikaten ne çok şivemiz var, ne çok ağzımız var. Bizde Gürcistanlı bir hanım çalışıyor, Hatuna. Sen diyor herkese. Dedim ki bak kendinden büyüklere siz demen lazım dedim. Bir sabah uyandım, günaydınız dedi. Şimdi gazeteler geliyor eve. Bir gün eksik gelmiş gazetelerden biri. Bu soruyor, kapıcıya soruyor. Haydar Efendi yok mu diyor. Haydar Efendi Posta gazeteci, gazetesi. Biliyorsunuz Profesör Doktor Haydar Dümen yazıyor orada. Orada tam sayfa manşet, idareli kullan. Ya da tekniğini geliştir, yarısını kullan. Nasıl bilmiyorum onu, bilmiyorum. Haydar Dümen yazıyor, bizimki onu okuyormuş. Haydar Efendi yok mu diyor. Kapıcı anasının gözü. Ne yapacaksın Haydar Efendi'yi? Ne soracaksan bana sor diyor. Şimdi bu Antalya'da oteller var biliyorsunuz işte beş yıldızlı oteller. Sahilde de su sporları falan. Doğudan göç etmiş kasketli mintanlı bir amcayı da öğle tatilinde o su sporlarının işte o aletlerin başına oturtmuşlar. İki tane tangalı kız gelmiş böyle, ay, kızlar çok heyecanlı. Jet skici nerede, jet skici deyince yani bizimkiler valla yemeğe gitti diyor. Ay çok acele lazımdı jet skici, jet ski deyince ha, bizimki yardım etmek gayesiyle. Hani ele çok acilse yavaş yavaş biz de yaparız diyor.